Soruyorlar. Ee, Konya dışından, yurt dışından da soruyorlar. Demek ki bir, biz ehl-i sünnet çizgisinde olduğumuz için güven sağlandığından dolayı son çare bize başvuruyorlar. Biz de neyse Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli'ye göre kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas-ı fıkhaya göre cevap veriyoruz. Yani şunu hatırlatayım. İlahiyat fakültelerimizde bazı yerlerde çok sızmalar var. Şu ana kadar hadislerle uğraşıyorlardı. Hadisler zayıftır, sahih değildir gibi. Şimdi çıkan bir ilahiyatçı profesör, değerli kardeşlerim, Kur'an Muhammed tarafından, Hazreti Muhammed tarafından yazılmıştır diyor. Ve birisi de kalkıyor, Tevbe'nin son ayetleri, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz, bu Kur'an'dan değildir diyor. En nihayet ortaya kendilerini koydular. <clears throat> Birisi çıkıyor, değerli kardeşlerim, peygambere selavat getirmek bir yağcılıktır diyor. Ben Allah Celle Celaluhu demem diyor. Ve tamamen bizim dışımızda bir inanca sahip Muhammed Reşit Rızacılar, Muhammed Abdücüler var. Birisi çıkıyor, kader diye bir şey yoktur. Kadere imanı biz kaldırdık diyebiliyor. <clears throat> Tüm bunlar ulusal kanallarda yayınlanıyor. İşte bizler de mahalli radyo ve televizyonlarda bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Bize sorulan soruların kaynaklarını da veriyoruz değerli kardeşlerim. Bizi dinleyenler bakarlarsa oralarda bulacaklar diye. Bir kardeşimiz WhatsApp'tan sormuş, hocam ben bir iş adamıyım. Benim iş yerim var, fabrikam var. Bir kardeş de bayağı yüklü para varmış. Çay içtik, oturduk, bana bir teklifte bulundu. Dedi ki şu kadar param var. Sana ben vereceğim ama zarar ve kâra karışmam. Sen bunu çalıştır, istifade et dedi. Tabii para sıcak. Benim de işletme sahibi ihtiyacım var. Ne diyorsunuz diyor. Kardeşim, İslam'da mudaraba var. Murabaha var. Emek sermaye var. Şirketler var. Ortaklıklar var. Sizin bu olay ne mudarabaya, ne murabahaya, ne şirketlere girmiyor. Zarar ve kâra ortak olmadığınıza göre sizinki tamamen haramdır, tamamen faizdir.
Bu adam eğer Müslümansa, inanıyorsa bu teklifi ise yapmaması gerekiyor. Ben zararına karışmam, kârına karışmam, bankalarda olduğu gibi bana faiz ver diyor. Sakın ha böyle bir işe girmeyin değerli kardeşlerim. Bu tamamen haramdır, faizdir. Faiz gibi muamele görür. Bundan sakının. Şöyle derse adamcağız, işletme sermayesine parasını koydu. Kâr ve zarar ortaklığı olarak anlaştınız. Kâr da ortak, zarar da ortak işletme sermayesinde. Makineye ortak etmeyebilirsin ana sermayeni ama işletme sermayesinde kullanırsın. O zaman kâr ve zarar ortak olur. Sene sonunda eğer zarar varsa o da katılır. Kâr varsa katılır. O zaman helal olur. Aksi halde olmaz. Yine soru hocam, Umre'deydik. Cuma günü Kabe-i Muazzama'da namaz kıldık. Medine'de kıldık. Saat on iki civarında ezan okundu. Ve on iki yirmi geçede Cuma hutbesine başlanıyor ve yirmi beş geçe oluyor. Biz de e, sünnetleri kıldık. Bir Türk arkadaş uyardı. Dedi ki ya bu vakitte kerahat vakti namaz kılınmaz dedi. Ama onlar da ezan okudu, kıldık hocam. Biz yanlış mı yaptık? Maalesef Suudlular üç yıldır bunu başlattılar. Yani bizim sera gibi yapıyorlar. Daha önce böyle bir şey yoktu benim güzel kardeşlerim. Daha önce vakitinde ezan okunurdu. Arkasından cuma ezanı okunurdu. Cuma ilk ikinci ezan okunurdu, hutbe okunurdu. Şimdi ise erken ezan okutuyorlar. Hanefi fukahasına göre değerli kardeşlerim. O vakit tahrimen mekruhtur. Hiçbir namaz kılınmaz. Harama yakın mekruhtur. Şimdi bazıları diyorlar ki ya Kabe'de, Ravza'da mekruh vakit yoktu. Yani İmam-ı Azam Hazretleri hiç gitmemiş, Kabe'yi görmemiş, yazmamış. Evet, Şafii mezhebinde diyor ki Kabe'de tahiyyatü mescid namazı kılabilirsiniz. Orada Müslümanlar kerahat vaktinde olsa kılarlar diyor. Ama Hanefi fukahası, biz Hanefi olduğumuza göre hiçbir namaz kılınmaz diyor. Biz şöyle yapıyoruz. Ezan okunuyor, oturuyoruz. Tesbihatla, Kur'an'la meşgulüz. İkinci ezan okunuyor, hutbe okunuyor, namaz kıldırıyor imam. Namazdan sonra dört rekat Cuma'nın ilk sünnetini kılıyoruz. Ki müekkettir bizde. Sonra dört rekat son sünnetini kılıyoruz. Değerli kardeşlerim, kılarsanız vakti sünneti İmam Ebu Yusuf'a göre kılarsınız. Orada zuhuri ahir namazı kılmaya gerek yok. Çünkü Kabe ve Ravza merkezdir.
Evet, diğer bir soru. Zuhri ahir namazı kılıyoruz. Bazıları kılmıyorlar. Ne dersiniz? Müteahhirin ulema tarafından, mütekaddimine değil, demişlerdir ki cuma şartlarından birisi de şehirde bir yerde kılmaktır. Acaba cuma namazı olmazsa, ikinci, bugünkü yetişip de eda edemediğim zuhru ahir namazı, yani o niyette kılıyoruz. Evet, bu son zamanlarda kılınan bir namazdır. En güzeli şöyle tarif etmişler değerli kardeşlerim. Aynen kamet getirirsiniz. En son gazaya kalan bir öğlenin farzını kılmaya niyet ettim derseniz, o işte zuhur ahir, zuhur, öğlen ahir son demektir zaten. Bizim mezhebimizde böyle. Şafilere gelince bak değişik. Şafii mezhebinde Cuma'nın farzından sonra zuhur-u ahir namazını kılmak zorundalar. Çünkü farzdır değerli kardeşlerim. Bir daha söylüyorum. Bizim Konya'mızda bizi dinleyenler Şafii mezhebinde olanlar var. Şafii mezhebinde olanlar Cuma'nın farzından sonra zuhur-u ahir namazını kılmak zorundalar ki cemaatle kılarlar. Biz Cami Emevi'de namaz kıldık. Amir, Amir bin As Camii'nde Mısır'da aynı namaz kıldık. Kudüs'te namaz kıldık, gördük ki bunlar Cuma'dan sonra değerli kardeşlerim dört rekat o farzı kılıyorlar. Ha, bize göre de e, kılmazsan da olur ama en güzeli en son gazaya kalan bir öğlenin farzını kılmaya niyet ettim diye kılarsanız farz kılar gibi daha güzel olur. Kaza namazınız varsa onun yerine de geçer inşallah. Diğer bir konu hocam, televizyonlarda yeni fetvalar verildi. Bu TOKİ'den alınan evlerde faiz yoktur diyorlar. Değerli kardeşlerim, düne kadar faiz vardı da bugün mü yok? TOKİ devlet müessesesi. A şirketi, B şirketi var. Onlar da ev yapıyorlar. E onlara haram olan buraya helal olur mu ya? Değerli kardeşlerim, iki tane ayrı müessese, TOKİ ayrı bir müessese, bir kurumdur. Tüzel şirket. TOKİ yapıyor, Ziraat Bankası'na satıyor. Ziraat Bankası'nda da üzerine kar koyarak, yani sıfır yüzde kırk dokuz faiz koyarak satıyor. Adı faiz bak. Açık açık söylüyor adamlar. Ama buna nasıl cevaz veriyorlar bilemiyorum. Zaruret bahsine gelince İmam-ı Şafii diyor ki, zaruret ne demek? Asker, değerli kardeşlerim, dağda kaldı ve etrafı sarılı.
Ölmüş hayvan eti haramdır ama orada ölmüş hayvan eti yiyebilir. Nitekim Filistinler ablukada kaldılar günlerce günlerce, orada köpek ve kedi eti yemek zorunda kaldılar. O zaman helal olur. Yani ölmeyecek kadar su yoksa bir şarap içilir, ölmeyecek kadar yoksa haram olan bir et yenebilir. Biz bir zaman Evdireşe'ye gittik. İrşad Vakfı olarak yardım götürdük, duyduk. Bir adamcağız Hasanköy civarında giderken kamyonun bijonu sıyırmış, bir teker gelmiş adama vurmuş. Motorla giderken adam bitkisel hayata girmiş beş yıldır. Gözümle gördük, burnundan besleniyor. Yani burnundan mamayla besliyorlar. Dört beş tane çocuk ortada. Yağmurlu bir gündü, yağmur yağıyor, altı akıyor. Ha, işte bu kadın, zaruret dediğimiz bu. Herhangi bir e, garantisi de yok. Onun bunun yardımıyla geçiniyor. İşte böyle bir kadının ihtiyaç olduğundan dolayı buna helal olabilir. Biz onu o gün Kon T V'deydik, reklam için çektik onu. Gittik belediye başkanına, dedik ki Mustafa Bey, kardeşim bak, böyle birini ben gördüm, tespit ettim. Bunu televizyonda atacağız, yayınlayacağız. Aman atmayın dediler. Ne yapacağız? Derhal gittiler, oraya bir ev yaptılar. O fakir aile yardım ettiler. Zaruret bu. Merhum Bozkırlı Mustafa Efendi fıkıh üstadıydı. Büyük alimdi. Arsa almış bizim din görevlileri arkadaşlar. Geliyor, gidiyor, geliyor. Hocam yandık, bittik, öldük, kalktık. Zaruret bahsinden Bozkırlı diyor ki eh o kadar çaresizseniz öyleyse alın diyor. Rahmetli Ali Topçu müftü muavini. Hocam arabaya aldım diyor müftü muavini. Bozkırlı'yı evine götürüyorum. Hocam öyle bir kapı açtın ki sana gelenlerin altında onların taksisi ve birkaç takım evleri de vardı. Sen Konya'ya kötü bir çığır açtın. Üç gün ağladı diyor adamcağız müftülükte, ben niye bu fetvayı verdim diye. Zaruret bahsinden verdiğinden dolayı diyor. Üç gün ağladı. Ben bu fetvamı geri alıyorum dedi rahmetli Bozkırlı Mustafa Efendi ve o günkü müftü muavini Ali Topçu. Onu da Allah rahmet eylesin. Öyleyse değerli kardeşlerim, فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kim bunu yerse faizi Allah'a, peygambere savaş açmıştır diyor. İşte başımızdaki felaketleri görüyorsunuz ya. Bir yandan deprem, bir yandan sel felaketleri, çığ felaketleri. İşte otuz üç tane şehidimiz, bunlar boşuna mı oluyor Allah aşkına ya?
Lüküs ve israfta haddi aşmışız, gidiyoruz. Nereye kadar gideceğiz bilemiyorum. Bunlardan ibret almak lazım diye hatırlatıyorum. Önemli bir soru geldi bize. Hocam İstanbul civarından arıyorlar. Biz dernekte çalışıyoruz. Dernek yurt çalıştırıyor, fakirlere yardım ediyor, yurt dışına da yardımlar gönderiyoruz. Zekat da alıyoruz. Bize o alınan zekattan yardım ediyorlar. Yani bizim maaşı oradan veriyorlar. Ve bize dediler ki siz bu zekatı alamazsınız. İçimize sinmiyor. Hocam ne diyorsunuz diye soruyorlar. Değerli kardeşlerim, Tevbe suresi altmışıncı ayet. Kimlere zekat verilir? Cenab-ı Hak göstermiş. İnnemez sadakatu lil fukarâi vel mesâkîne vel âmiline aleyhe vel müellefeti kulûbühüm ve fir rigâb ve bir sebil. Sadakalar yani zekat fakirlere, miskinlere, müellefi kulübe, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen insanlara, zekat memurlarına verilebilir. Bak Kur'an'da söylüyor zekat memurlarına. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekat memurlarına zekat almaları için e, izin vermiş ve almıştır. Değerli kardeşlerim, İmam-ı Azam İmam Malik aynı zamanda İbni Ömer'in görüşü şudur. Kaynak İslam Zekat Müessesesi Vehbi Yavuz'un bir eseri. Zekat memurların, zekat amirleri, zekat toplayanlar onlar alabilirler. Hatta zekat memurunun altına araba alınabilir. Hatta ev alınır diyenler de var değerli kardeşlerim. Kaynak Delillerle İslam İlmi Hali, Doçent Doktor Hamdi Döndüren'in de burada Fetava Hindiye'de de var. İbni Abidin'in de kaynak olarak veriyorum. Şafii mezhebine göre zekat toplamak için zekat memurlarının zekattan ücret alab ödeyebilir, alabilirler deniyor. Yalnız zekat memurlarında yedi şart aranır. Bir, Müslüman olması gerekiyor. Zekat toplayan memurun. İki, mükellef olması gerekiyor. Yani buluğ çağına ermiş olması gerekiyor. Üç, zekatın önemini, erkanını, şartlarını bilmesi gerekiyor. Yani zekatın mesuliyetini, şartlarını, kimi alacağını, kimi vereceğini bilmesi gerekiyor. Dört, emin, güvenilir, dürüst olması lazım.
Beş, bu işi yapabilmek için değerli kardeşlerim, bu işi yapma becerisinde olması gerekiyor. Altı, Kureyş'ten olacak. Yedi, erkek olmak. Bu görüş İmam-ı Şafii'nin görüşüdür. Kaynak Büyük Şafii İlmi Ali, Ali Gönenç ve diğerleri. Öyle olduğuna göre değerli kardeşlerim, müsterih olunuz. Siz e, derneklerde, vakıflarda çalışanlar zekat topluyorsunuz. Arabanız olmazsa, çalışamazsanız onu kim yapacak, kim toplayacak? Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekat memurları tayin etti, zekat memurlarına para ödedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh gene kendi halifelik dönemindeki mutlak müçtehitlerdir. Bunlar zekat memurlarını gönderdiler, zekat toplattılar. Bu açıdan müsterih olun diyorum hocam. Camilerde sandalyelerde namaz kılınıyor. Sandalyeler, sandalyeler konuyor. Böyle camilerin huzuru bozuluyor. Bir nevi Hristiyanlığa dönüyor. Ne dersiniz diyor. Allah razı olsun. Diyanet İşlerimizin İşler Yüksek Kurulu bunu men ettiler. Zaruret olanlar müstesna. Bel fıtığı ameliyatı olmuştur veya kalp ameliyatı olmuştur. Doktor diyor ki siz oturamazsınız. O zaman raporlu o orada kılabilir. Ama şimdi moda haline geldi. Camilere bakıyorum, birer koltuk koymuşlar adam. Dışarılarda gayet rahat yürüyor. Secdeye varabiliyor ama oturakta kılıyor. Bunlar caiz değildir. Kıyam farzdır, rükû farzdır, secde farzdır. En eftali eğer secde, secdeye varamıyorsan oturduğun yerde namaz kılacaksın değerli kardeşlerim. Oturduğun yerde az meyledeceksin, secdeye biraz daha meyledeceksin, namaz kılacaksın. Sandalye son çare. Bir daha söylüyorum. Göreme'ye indik, Nevşehir'den dönüyordum. Caminin arka tarafı tamamen koltuk. Bayağı modern koltuk konmuş. Sanki burası bir kahvehane. Bunlar nedir dedim. Bunların sahipleri burada namaz kılıyorlar. Bunların namazı caiz değildir. Alnın yere gelmesi farzdır. Gelemiyorsa o zaman mazeret vardır değerli kardeşlerim. Ben de o evremi geçirdim. Kalpten ameliyat oldum. Günlerce sandalyede namaz kıldım. Çünkü çünkü ağır bir ameliyattı. Ama belli müddet sonra rahatladım elhamdülillah. Secdeme, rükûme varıyorum, ayakta kılıyorum. Bu belli bir zaman için caiz olabilir. Ama diğer zaman için caiz değildir benim güzel kardeşlerim. İmamlara da söylüyoruz. Bunlara müsaade etmeyin.
Ufak tabureler var açılıp kapanan. Onlardan alın, verin altlarına. Sonra toparlayın, kenara koyun. Kötü örnek olmasınlar. Bu bir nevi Hristiyanların bir projesi gibi geliyor bize. Camilere en son sıra koydurmak istemişlerdi bir zamanlar, başaramadılar. Belki şimdi başarıyorlar. Son bir soru var. Hocam biz öğlen namazı kıldık. Farz kılıyorduk. İmam beşinci rekata kalktı. Sübhanallah, elhamdülillah dedik ama imam dönmedi. Evet. Sonra biz de kalktık. Altı rekat kıldırdı imam. Sehiv secdesi yaptı. Büyük münakaşalar oldu. Dedi ki imam namazımız tamamdır. Ne diyorsunuz? Değerli kardeşlerim, Fetevai Hindiye, İbni Abidin, Mebsut, Büyük İslam İlmi Hali, Fikri Yavuz'un ismi İslam, İslam İlmi Hali, Diyaneti İslam İlmi Hali. Bu namaz bahsine bakın. Beş yerde imama uyulmaz der. Bunlardan bir tanesi, İmam gaide-i ahire oturması gerekirken ayağa kalkarsa, yani beşinci rekata kalkarsa, cemaat Allahu Ekber, Sübhanallah der. İmam dönmezse, secdeye varırken cemaat kendi kendine selam verecek, imama uymayacaktır. Selam verip çıkacaktır. İmam altı rekat kıldı, selam verdi, secde etti. Onun namazı tamam, nafile olur ama ona uyan cemaatin namazı olmamıştır. O cemaatin tümünün o namazlarını kaza etmesi, iade etmesi gerekiyor değerli kardeşlerim. Nerede imama uyulmaz? Cenaze namazı kıldırıyor imam. Birinci rekatta Allahu Ekber dedi, Sübhaneke okuduk. İkincide Salli Barik okuduk. Üçüncüde Dua ve Rabbena okuduk. Dörtte selam vereceğiz ya, İmam bir daha selam alırsa, bir daha alırsa, beşinci defa almaya kalkarsa, cemaat imamın o tekbirine uymayacaktır. Selam verip çıkacaktır. İmama ihtar edecekler. Çok önemli bir konu geldi. Çok araştırdım. İmam cenaze namazı kıldırırken birinci tekbiri alıyor, ikinci tekbiri alıyor, üçüncüyü alıyor, dördüncüyü unutuyor ve selam veriyor. Ve ne olur diye sordular. Hanefi fukahasına göre imama burada uyulmazdı. İmamın kıldırdığı namaz olmamıştır. Onun üzerine gidilir mezarın başına, cenaze namazı kılınır, tekrar kılınır diyor. İmam-ı Şafii'ye göre gıyabi cenaze, cenaze namazı kılınır diyor. Çünkü orada imam yanlış yapmıştır. Birinde oldu.
Babasına adam namaz kıldırmış, tekbiri eksik almış. Evine kadar gittim. Evladım ben kaynaklara baktım. Feteva Hindi, İbni Mebsut, İbni Abidin şu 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 kaynaklarda böyle diyor. Bir daha kılalım. O iş bitmiştir hocam dedi bana. Çünkü o da hoca olduğu için gururuna yediremedi ama babasının cenaze namazını üç tekbirle kıldırdığı için o namaz olmamıştır. Hatırlatmış oluyorum. Burada da imama uyulmaz. Değerli kardeşlerim, yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kur'an-ı Azimüşşan olsun. Önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Peygamberi duayla Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğne Ramazan inşallah. Recep ayınız mübarek olsun. Şaban ayınız mübarek olsun. Allah bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun. Tekraren çok dua edelim. O mübarek otuz üç şehidimize Allah rahmet eylesin. Yakınlarına, annesine, babasına sabırlar ihsan eylesin. Türk milletinin başı sağ olsun. Azamallahu ecrakum ve hasene gazaukum ve gafra limeyyitikum inşallah. Allah'a emanet olunuz. Şunu kapatalım.
Hemen hocam.
Bugün millet geldi galiba geceden.
Geceden.
Az.